Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, ne haber?
Güzel ben.
Serkan, merhaba.
Teşekkürler.
Zilif ben, memnun oldum.
Ben de Serkan, memnun oldum. Sanki biraz buyurun buyurun
Merhaba.
Evet.
oturun. Ayağınızda ne oldu sizin?
Küçük bir operasyon geçirdim.
Ha, tamam.
İyileşme sürecindeyim. İyiyim yani sorun yok.
Anladım, geçmiş olsun, çok geçmiş.
Çok sağ olun.
Bugün sizin bu güzel evinizin, Bomonti'deki güzel evinizin arkadaşlar duvarlarını şahane yapacağız.
Sorry.
Ben size şey soracağım ya. Siz bu eve ne zaman tanıştınız? Sonuçta evinizi boyamaya geldik biz ve yani bir boyacı ev hep şeyine bakar böyle.
Hı hı.
Kaç metre burası, nasıl yaparız falan. Ya ben biraz daha şey bir boyacıyım. Hani siz buraya ne zaman tanıştınız? Ne oldu? Bu evin hikayesi ne?
Biz buraya 2019 senesinde eşim Avrupa yakasında bir işe girdik.
2019.
Kadıköy'den git gel servis uzun oluyordu. Bu bölgelerde ev bakıyorduk. Hani metro ile gidip gelmesi kolay olsun diye.
Hı?
Bu evi gördüm sahibinden de. Ama bu ev şu anda gördüğünüz gibi değildi. Yani bizden önce kira çıkarken kapılar dahil, tuvalet kapakları her şeyi kırıp döküp çıkmış.
Nasıldı? Anladım.
Bayağı izbeydi yani.
<laughs>
Ben gördüm böyle ilan düştü, aradım. Dedim ben görmek istiyorum.
Sen şey gibi oldun. Köroğlu'nun babası var ya, atı görüyor.
Evet evet.
Buradan bir şey çıkar, bu at şey olacak diye. Peki sen Bolu Beyliği yaptın mı? Bu ona ebeciğim yer dedin mi peki?
Yok.
Yok.
Evet, anladım, tamam.
Ondan sonra geldik, baktık. Ben dedim tutuyorum. Bu arada kirası da uygundu.
Kira uygun muydu?
İçeriği yaptırma konularında falan da anlaştık ama ben bu kadar ısrar edince emlakçı bir sefer geri şey yaptı. Ya başkalarına da söz ver dedim, onlara da gösterecektim falan diye. Neyse o kısımları da birazcık atlattık. Ondan sonra bir ay kadar buranın inşası sürdü. 2019 Eylül'de biz buraya taşındık.
Siz burada neler yaşadınız? Neler oldu?
Biz burada harika bir korona yaşadık ya. Yani o izolasyon döneminde biz burada hani insansız hava sahası kendi bahçemize ektik.
Ha, nasıl geçti? Anladım.
İşte zaten 2019 Ekim, Eylül Ekim'de taşındık. Mart'ta evlere kapandık biliyorsunuz. Biz o süreçte bahçemize ektik. Karlar içinde oynadık burada.
<laughs> Ama burayı anlatmamız lazım.
<laughs>
Ya burada böyle caddeden girildiği zaman bir apartmandan içeri giriliyor. Sonra apartmanın arkasında gizli bir dehliz kapısı var. Tamam mı? Gizli bir kapı. Oradan giriyorsun, bir koridordan devam ediyorsun. Koridor bir bahçeye açılıyor. O bahçeden şu anda zaten herhalde anlatıyoruzdur. Görüntü de vardır. O bahçeden bir kapıdan sonra bir bahçeye giriliyor ve hani yoldan filan ayrı bir yer yani, tamam mı? Hani şey, adres nasıl geçiyor burada?
Ya öndeki apartmanın adını kullanıyoruz.
Bahçe diye
Daire bahçe diyoruz.
<laughs>
Şimdi tüm kargolar vesaire her şey öndeki apartmana geliyor. Adam işte diyor abi neredesiniz, zile basıyorum diyor. Önceden kapı şeyi de çalışıyordu. Basıyordum işte tarif ediyorum. Şimdi merdivenden çıkmıyorsun, arkaya dolanıyorsun, şöyle geçiyorsun.
Ama Alice, ha. Tabii tabii.
Hava karanlıksa adam bir ürküyor, abi nereye gidiyoruz biz falan. Çünkü o koridor karanlık.
Tabii. Ki Alice Harikalar Diyarı gibi giriş durumu var.
Var.
Şey zaten ben hep şeyi merak etmişimdir. O Alice Harikalar Diyarı'nı falan kargoyu nasıl söylüyor? Hani İleride bahçede tavşan deliği var, atla.
Bu arada alt komşumuzun adı Alice.
Ha, Alice var mı Alice?
Geldiğimizde.
Evet, komşumuzun adı Alice.
Var. Tamam işte burası Alice Harikalar Diyarı'ymış.
Evet.
Tam öyle oldu yani.
Aa ne güzel. Bir de sürekli bunu mu yapıyorsun sen? Orada bir çaycı var ya, çay saati. Çay sürekli yanıyordu. Diyor ki çayın altını kapat artık diyor. <laughs> Tamam olsun çay içeriz diyor. Burası pişmiş durumda şu anda. Sen oradaki şeysin galiba, şapkacı mıydı?
<laughs> Çalışan
<laughs> Hani ya sürekli çay saatindelerdi abi bunlar.
sürekli üretim yapıyor.
Hep 24 saat saatleri bozulduğu için sürekli çay saatindeler, sürekli çay içiyorlardı.
Hı hı.
Burada öyle bir durum var galiba. Sürekli börek yapıp <laughs>
Bizim bahçede erik ağacı var. Erik ağacından işte meyve suyu, marmelat falan yapmıştık. Size gelince hazır sizin için böyle bir tart yapalım istedik.
şahane.
Pandemi bitti sayılır. Böyle artık yavaş yavaş dışarıya çıkmaya başladık. Pandemi insanlara böyle inanılmaz bir paspallık verdi biliyorsunuz.
Tabii evet evet.
O paspallık bende de var böyle. İşte pijamalarımla gittim markete, market açıldı. İşte kahvaltılık malzememi aldım falan. Böyle yorgun argın geliyorum. Köşeyi döndüm. Elimde poşetler. O sırada da böyle fotomodeller dizilmiş. Mankenler çekim yapıyor sokak ortasında. Ben elimde iki tane pazar poşeti.
<laughs> Yoğurt falan.
<laughs> Mankenlerin ortasında pijamamla kaldım. Elimde yoğurt, domates, salatalık falan.
Abi ama bak o mankenler kontrast ararlar. Kendi güzelliğini daha iyi ortaya çıkarmak için bir beyazın siyaha ihtiyacı vardır.
Net çıkarttım yani.
O yüzden onlar Katmandu'ya falan giderler. Seni görünce hemen yanında falan çektiler mi böyle?
Yok.
Aha kontrast yaratıyoruz.
Ama bakıp güldüler yani.
Aha. <laughs> Yani bir kontrast yaratmışsın bence yani onlara sağ ol.
Tabii tabii. Bence kesin yarattım yani. Bir onlar var bir de ben varım falan diye.
Bence en güzel yanı şeydi. Eve geldiğinde bir yarım gün falan onun moral bozukluğu <laughs> sürdü.
Ha. <laughs> Peki bu evde öyle bir maceranız var mı? Hani evin hikayesi bir şey oldu mu burada?
Şu sokakta 3 tane arkadaşımız yaşıyordu.
Hı?
Aynı sokaktaydık. İlk biz buraya taşındığımızda Eylül ayından herhalde bir Aralık ayına kadar, yani havalar soğuyasıya kadar sadece şu bahçedeydik.
Küçük bir komün yaşadık böyle.
<laughs>
Yani burada yeniliyor, burada içiliyor, çay içiliyor, uyuluyor.
Süper.
Yani kim ne yapmak istiyorsa ama hep burada.
<laughs> Ama çok güzel zamanda güzel yer yakalamışsınız.
Yani
Normal apartman dairesinde insanlar koronada bayağı zorlandılar ya.
çok.
Evet.
Yani o bizim şansımız oldu gerçekten.
Hani tabii sizin bahçeniz falan var.
Aynen. Yani bahçeciliği öğrendim ben burada misal. Yani ömrümde hiçbir şey yetiştirmemiştim.
Yani evet.
Şimdi 3 senedir ekip biçiyorum. İşte arkadaşlarla tartışıyorum. Şöyle yap, böyle yap, tavsiye veriyorum haddim olmadan.
<laughs> Olsun ya yine de bir şeyler öğrenmişsindir.
İşte ben öğrenciyim aynı zamanda. Burada arkadaşlarla toplantılar yapıyoruz. İşte öğrenciler geliyor falan.
Öğrenci ne öğrencisin abi?
Sanat tarihi öğrencisiyim ben.
Ha sanat tarihi anladım.
Hı hı.
Mimar Sinan'da.
Aa süper.
Sanat tarihi şey, internette bir Twitter hesabını takip ediyorum. O sürekli bir şey, Selin Dublos mu öyle biri sürekli sanat tarihiyle ilgili şey paylaşıyor falan.
Var. Hı hı.
Seviyorum ben de sanat tarihi ama işte öylesine şey olarak bakıyorum. İnsanların hikayelerini okumayı seviyorum ya. Hani böyle hani şey, ölene kadar hiçbir değer görmeyip sonra öldükten sonra bir tane şey kreatör buluyor bir tane birkaç tane tabloyu.
O da hikaye ya.
Ama ben birçoğunun yöntemini çözdüm. Aynı burada da yapacağız şimdi biraz sonra. Ya ben de resim yapıyorum, tamam mı? Ve resim yaparken şunu biliyorum.
Hı hı.
Ya sen tuval altyapını böyle üstübeçle falan kendin güzelce hazırlarsan bir Instagram efekti gibi oluyor. Sen kendin üstübeçinle gessonu kendin hazırladığın zaman tuvale, o tuvali sürdüğün boya bir tutarlılık sağlıyor. Mesela ünlü bir ressamın tablolarına baktığın zaman hep kendine ait bir böyle bir renk skalası vardır.
Evet.
Tamam, boyasını hep kendi alıyordur, kendi yapıyordur belki, bilmiyorum ama en önemli şeylerden biri altyapı, o üstübeç ayarı falan filan, gesso ayarı. Dolayısıyla yani adamlar fakirlikten aslında kendi gessosunu yapmak zorunda olduklarından belki de bir tutarlılık sağladılar diye düşünüyorum. Yani hani
Ya olabilir yani gerçekten hani sanatçıların birçoğu
ya fakirliğin sanata çünkü bir şeyi var, etkisi var. Fakir olmak gerekiyor önce sanat için. Yani çünkü algılar açılıyor fakirlikte, duygular açılıyor.
ya öyle demeyelim şimdi de.
<laughs> Tamam mı? Hani şey, zenginler müşteriler oluyorlar, fakirler üreticiler oluyorlar, tamam mı çoğunlukla? Yani benim gözlemim hep böyle. Sanat tarihinde böyle bir şey sen okuyorsun.
Ya dün bir film seyretmiştik.
Var mı böyle bir şey?
Çocuğa şey soruyordu. Böyle çocuk sporcu işte Nike, bir firma geliyor. Bizim için ne anlam ifade edeceksin diyor markamız için. Çocuk şey diyor ben hayatım boyunca işte polislerden kaçtım çünkü seyyar satıcıydım, şuydum buydum. Ben mecburum diyor yani ben bunu yapmaya mecburum. Sanatçılar herhalde birazcık öyleydi gerçekten. Yani adamlar üretmeye mecburdu çünkü gerçekten dediğiniz gibi hepsi fakir yani.
Tabii.
Hani zengin sanatçı var mıdır? Vardır. Bir iki tanedir.
Ya var, zengin sanatçı da var da.
Yani ama çoğunluğu %90'ı böyle fakir ama üretmeli. O yüzden de hani boyasından tuvaline aklınıza ne geliyorsa her şeyi kendisi yapıyorlar ve kendi stilleri çıkıyor ortaya yani.
Şey dedin ya, sen bize ne vereceksin? Ben bir kere senin moda dergisinde çalışmıştım grafiker olarak. İş görüşmesine gittiğim zaman da benim bir diplomam yok ama internet sitesi, işte dergilerde falan çalışmışlığım var. Yani ama bir ihtiyacım da var işe girmeye. Oradaki yani patronumuz da ama Alice Caretta'ydı derginin ismi. Patronumuz da ya kadının bir iş yapmaya ihtiyacı yok ama bir dergi açmak istemiş kendine.
Hobi
Çalışanlarını da ticket'ı çok güzel veriyor, zamanı çok güzel veriyor, ödemeler çok güzel.
Ay ne tatlı.
Ya beni sevin istiyordu. Öyle bir durum da var. Hayatımda gördüğüm en güzel iş yeriydi. En iyi patrondu. Ya mülakatta bana şey dedi, sen bizim dergimize peki ne vereceksin dedi. Ben de paraya çok ihtiyacım vardı. Şey dedim, ben sizin derginize ruhumu vereceğim dedim. Hani ruhumu vereceğim dedim ama o şey olarak algıladı yani hani bir ruhunu verecek. <laughs> Ben girdim gerçekten işe. Ya güzel işte yaptım ama ya gerçekten ruhumu verdim yani. Hani o sanatta galiba bir ruh verme durumu var yani. Hani ruhunu vermek zorundasın, <laughs> tamam mı?
olabilir.
Ne yapacaksın başka, elinde başka bir şey kalmamış. Ruhumuzu satıyoruz. Değil mi Karakedi?
Sizden dinleyelim. Bu evde bir maceralar falan.
Şey çok keyifliydi. Ev şimdi eski bir yer oldu ve biz oturulabilecek kadar bakımını yaptığımız için her yerden bir şeyler patlayabiliyor.
Hı?
Biz mesela kışın ortasında İstanbul'un ortasında Ardahan'ı yaşayabiliyoruz. Çünkü su <laughs> borularımız dışarıdan gidiyor ve sıfırın altına düştüğünde gece donuyor.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Hep açık bırakmanız lazım değil mi?
Aynen.
Aynen.
Evet, bir süre akmalı, o da su faturasına yansıyor.
Aslında bizim burada yaşadığımız en büyük macera da şey olabilir ya.
Şu balkonun tıkanması da çok eğlenceliydi.
<laughs> Eğlenceli. Eğlenceli bakış açısı.
İkimiz de böyle kapları aldık elimize, balkonun içinden su boşaltıyoruz ama yani öyle bir şeydeyiz ki yani boşalttığımızdan daha fazla yağmur yağıyor tepemizden.
Abi. <laughs>
Aynı zamanda da oluk tıkanmış, oradan da <laughs> şöyle şöyle oluyor, su akıyor.
Altta da benim dükkan var. Benim dükkana akacak kalırsa.
Eyvah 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 eyvah.
Bıraktık her şeyi, merdivende bir şeyler açmaya çalıştık, oluklara uğraştık yani mantıklı olacak şekilde. Ama bir saat böyle su boşaltmaya çalışmıştık, eğlenceli bir anıydı.
Yani crash crash diye şeyler, şimşekler çakıyor, yağmur falan böyle şey gibi.
Aynen öyle ya. Tam böyle yaz yağmuru deli gibi yağıyor.
Evet.
Oluk yani gider tıkanmış, o oluk tıkanmış, her yerden su geliyor. Bir havuz oluştu bayağı bildiğiniz şöyle bir havuz oluştu benim dükkanın üstünde ve aşağı gidecek yani o. Benim dükkana gelecek o su. Bir de kapıda kaldık biz burada.
Nasıl oldu?
Şimdi bizim burası komple etraf hiç sokakla bağlantısı yok yani. Kapıları kilitlemiyoruz yani hiç öyle bir ihtiyacımız yok.
Hı?
Eşim de şey yapıyor böyle ya işte kapıları kilitlesene, kapıları kilitlesene. Tamam dedim
Artık kilitliyorsunuz ama değil mi?
Tabii tabii.
Evet.
bir kere kilitledim ben. Sonra kaldık.
Tam koronada yine ilk kapanış.
Anahtarı o almamış. Ben de almamışım. Biz dışarıda kaldık.
Eyvah, nasıl girdiniz içeri?
Evin hiçbir yerinden giriş yok. Sokakta bir arkadaşımıza anahtar vermiştik. Korona zamanı ama sokağa çıkmak da yasak. Polisi aradım. Dedim böyle böyle ben bahçede kaldım. Şimdi bahçede kalmayı polise anlatmaya çalışıyorum. Nasıl beyefendi diyor. Siz evde misiniz bahçede misiniz?
<laughs>
Ben evin bahçesindeyim ama <laughs> eve giremiyorum.
Ya Alice Harikalar Diyarındayız biz. Burada her şey mümkün. <laughs>
Polis artık dinlemekten yoruldu herhalde. Tamam beyefendi siz çıkın arkadaşınızla gidin.
<laughs> Bir durum olursa bizi söyleyin.
İçeri nasıl girdiniz geri?
İşte o arkadaştan anahtarı aldık.
Ha, ondan vardı anahtarı.
O şekilde.
Başka türlü giriş yok yani buraya.
Yok.
Yok.
İmkanı yok yani. Hani bir kapıyı açtırsan öbürünü açtırsan falan.
Yok. Burada şey yok yani. Giriş de zor artık çıkış da zor.
Hiç yukarıdan baktınız mı şeyden tam yere? Büyük ihtimal etrafınız apartmanla çevrili, ortası bahçe burası değil mi?
Hiç bakmadık. Ama şurada balkonumuz var. Siz de çıkabilirsiniz. Oradan birazcık
Ha,
Hı hı.
yukarıdan şeyi deneyin.
yok şeyden Google Earth'ten filan mı?
Ha evet, oradan baktık.
Ben baktım o da şöyle şimdi biz buraya ilk eve taşındığımızda internetle çektirmeye çalışıyoruz.
Ama internet çekilmiyor.
<laughs> Tabii ki çekilmez. Buraya hani şey nasıl başvuracaksın?
Adamlar interneti apartmana getiriyorlar. Apartmanla burası arasında 100 metre var.
Abi siz var ya resmen şehrin ortasında dağ başında yaşıyorsunuz.
Evet.
Burası şehrin ortası ama dağ başında bir taraftan. İnternet getirtemiyorsunuz. İşte <laughs>
Yani hiçbir şey yapamıyoruz. Ben bildiğin
Gece yıldız falan görüyoruz biz burada.
ne güzel ya, yıldız gözüküyor değil mi
<laughs>
o çok güzel tabii.
burada? Allah'ım yarabbim ne güzel yere geldik. <laughs> Ve interneti nasıl çektirdiniz?
Google Earth'ten şeyin çıktısını aldım. Tam bu bölgenin. Bizim evi kare içine aldım. Telekom'un müdürünü bekliyorum artık. Müdür işte toplantıdan çıktı geldi falan. Önüne fotoğraf koydum. Dedim ki bakın benim oturduğum bölge bu. Siz kablonuzu sadece buraya kadar getiriyorsunuz. Bu arada 100 metre mesafe var. Ben dedim buraya 100 metrelik kablo istiyorum. Adam baktı, ya ciddi misiniz dedi. Yani böyle bir şey mi var? Vallahi dedim var, isterseniz gidelim yani çok da uzak değil Telekom. İki tane görevli gönderdi.
Abi burası mesken mi gerçekten?
Hakikaten burası mesken.
Evet, evet.
Mesken, ha, tamam. Yani biz çekeriz filan şimdi belediye bakar ya böyle bir şey yok abi, öyle bir şey yok filan.
Burası ilk burası yapılmış galiba. Yıkıyorlar.
Biz boyuyoruz, yapıyoruz, güzelce yapıyoruz sonra.
Yeni imar planında yok. Yani öndeki bina yıkılıp da kentsel dönüşüm gibi bir şey olursa o zaman burası da yıkılmak durumunda kalacak.
Ha, yani
Ama şu anda
Ama şu anda mesken.
öndeki binaya bağlı mı? Öndeki binaya.
bağlı.
Ha, anladım.
Oranın vakti zamanında müştemilatıymış galiba burası.
Ya aslında ayrı tapuları var ama yani ayrı tapu alanı ama yine de yeni imar planında burası ayrı bir mesken olarak görünmüyor.
Ha, anladım.
Arka bahçeye dönüyor.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bence müştemilat güzelmiş ya böyle müştemilat hani şey.
Can kurban değil mi?
Can kurban yani hani biraz uzak filan böyle yani.
<laughs>
Ya hem şehrin içindesin hem şehrin dışındasın aslında.
Sevgili teşekkür.
Yani şu kapıdan dışarıya çıktığında Bomonti'desin.
Evet.
İçeriye girdiğinde belki Şile'de, Ağva'da orada bir yerde bir köydesin yani aslında.
Evet, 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 evet. Gerçekten de.
Hatta bizim şu iki yan bahçede şey vardı. Orada komşularımız horozla kaz besliyordu.
<laughs> Güzel abi işte süper.
<laughs> Yani bu kedilerin yanında bir de horoz dolaşıyordu ortalık yerde.
<laughs> Süper ortam.
Ya biz buraya ilk taşındığımızda hakikaten doğadan ne kadar kopmuş bir hayat yaşadığımızı çok fark ettim ben.
Hı hı.
Çünkü hep bina içinde yaşamıştık ve plazalarda çalıştık.
Hı hı.
Ve evle plaza arasında böyle mevsimlerin geçişinin bile farkını varmaksızın bir hayat geçirdiğimizi fark ettim.
Ha, anladım.
Hangi ağaç hangi zamanda çiçek açıyor? Şimdi ben biraz çiçek hastasıyım.
Ya çok garip bir şey söyleyeceğim. Ağaçların zamanla ilgili bir etkisi var. Ruhsal bir etkisi var. Ben dağlarda yaşadım 2-3 yıl. Ormanda yaşadım ve orada zaman çok uzun. Böyle sabah oluyor, öğle oluyor, akşam oluyor. Bitmiyor zaman. Gece oluyor, sabah. Burada pır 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 geçiyor diye plazalarda, otobüslerde falan pır pır geçiyor ya.
Evet.
Nasıl oluyor oluyor düşündüm. Bir gün böyle bir arkadaşımın evinin önünde böyle bir bahçe vardı. Orada böyle hani yine pır gibi bir zamanda ağaca yakınlaştım böyle. Durdum bir süre. Aa, zaman gene sanki dağdaki gibi oldu.
Uzaklaşıp arkadaşın yanına geldiğim zaman aa gene pırra geçildi. Ağaçın bir böyle bir şey durumu var galiba.
Doğanın.
Çevresindeki canlıların üzerinde bir zamansal bir etki yapıyor galiba. Ruhsal bir, hani tam gerçekten zamansal bir etki değil çünkü o zaman hareketin hızlanması, yavaşlaması falan lazım.
Hı hı.
Öyle bir şey değil de böyle ruhsal bir taraf var. Bir deneyim bence bende çalıştı.
Herhalde şöyle bir şey ya. Yani doğaya yakın olduğunu hissettiğin anda senin için o yapılması gerekenler, kafandaki birçok şey artık vesaireler bir duruyor.
Önce
Ha.
Hani onları bir öteliyorsun, diyorsun ki arkadaşlar ben bir şurada havamı alayım, bir ne bileyim enerjimi alayım, bir ruhumu dinlendireyim.
Ağacın etkisi gibi. Ağaç da çünkü çok aceleci değil ya.
Evet.
Ya bakacağız 100 yıl sonra bakarız <laughs> ya. Tamam hani.
Acelesi yok aga, yaparız. Daha genciz ya, 300 yaşındayız şunun şurasında.
Acele. <laughs>
Ben bu eve taşındığımızdan beri hep bu şekilde yapıyorum. Hani bir şekilde yazları ekiyorum falan, arkadaşlara veriyorum, fide veriyorum. Hani yapın edin bilmem ne veya arkadaşlar geliyor onlarla beraber yiyoruz. Ya o kadar mutlu oluyorum ki hani o domatesi yemekten, o biberi yemekten veya ne bileyim işte şurada sarmaşıkların kapattığı şeyin altında oturmaktan.
kendi ürettiğini tüketmekle ilgili bir tatmin mi acaba bu?
Daha derin bence. Şey çünkü kendine bakabileceğin, yani bilinçaltı bence şey istiyor. Güven istiyor.
Evet.
Güven de başka ve güvenemeyeceğini kesin bildiğin banka, manka, iş yeri, patron gibi birilerine bağlı olunca ruhun şey oluyor. Kendi domatesini yetiştirdiğin zaman bilinçaltın şey diyor.
Ha.
Kendi kendime yetiyorum. Ha, oh be rahatladım çünkü
Açta kalmak.
O zaman işte bir de zaman da o zaman kayboluyor aslında.
güvenemiyorsun ki abi. He?
Senin için zaman domatesin ekilme zamanı, domatesin yetişme zamanı oluyor. Yani o şeyin işin teslim edilme zamanı, kredinin ödenme zamanı falan kısmından geçiyor.
Değil mi? Evet. Bir de doğa daha güvenilir ya.
Doğanın zamanına bırakıyorsun kendini birazcık.
Ya sizin de var ya bu koltuk değnekleri, şu anda bir operasyon geçirmişsiniz ve şey olmuş. Geçen gün benim Emrah diye bir arkadaşım var. Saçma sapan bir şekilde ayağını kırmış ve hastaneye gitmiş. Ve sabahleyin beraber gidilmesi lazım. Ben yardımcı oldum ona. Hastanede MR çekilecek. Çünkü hani alçı yapılmış ama bir MR lazım ki hani bir ameliyat gerekiyor mu diye. Ama MR ta Eylül'ün 30'una veriyor filan hastane. Bizim de o gün MR'ı çektirmemiz lazım. Devlet hastanesiydi. Doktorlarla ilgili bir şey fark ettik. Doktorlara acayip saygılı davrandığın zaman senin işini görüyorlar. Ama saygısız davrananların işini görmüyorlar. Artık halka eğitmeye çalışıyorlar bu doktora şiddet olayları yüzünden. Biz de üzerimize dünyanın en naif, en efendi, en böyle çipi çipiliğini bunu anlayınca üstümüze taktık. Arkadaşın ayağı kırıldığı için bir MR ihtiyacımız var falan diye MR'daki hanımefendi doktor çıktı böyle. Bize bir baktı önce, bir ben böyle yaptım hani şey hi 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 falan diye. Bize baktı hani bir saygısızlığımız yok, tamam arkadaşlar alabilirsiniz dedi, tamam mı?
Ama bence haklılar çünkü hani çok kötü şeyler yaşanıyor ve yani onlar da bize bayağı saygı gösterdiler. Yani biz efendiliğimizi takındıkça doktorlar da efendiliğini takınıyor. Biz efendiliğimizi takınıyoruz, onlar da takınıyorlar. En son işte MR çekildi. O gün aynı saat içinde odada doktor MR'a baktı ve bize şeyi verdi. Çünkü bize kapılar açılıyor, tamam mı? Hani doktora saygı gösterdikçe böyle, hey efendim şöyle oldu böyle oldu rica etsek falan dedikçe tamam alın arkadaşları. O şey çok komikti ya. MR'daki acil MR'a gittik çünkü hani acil MR herkes için açılmıyor. İşte içeriden geldi doktor hanımefendi. İşte biz dedik ki evet işte biz arkadaş falan diye, tamam arkadaşlar alabilirsiniz dedi. <laughs> Tamam hani bunları alabilirsiniz, tamam. Ama onun haricinde orada böyle va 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 yapanların hiçbirini şey yapmıyorlar, tamam mı? Hani iş yavaşlatıyorlar. Bence güzel bir eğitim bu halk için. Ve en son doktor odada bize poliklinik odasında MR'ı yanında birine öğretirken de ya özel hastanede göremeyeceğiniz bir şekilde açıkladı. İşte şu kemik kırılmış, bu kemik şuna bağlı. Bundan dolayı şu ameliyatı yapmıyoruz ama şu kadar süre bayağı güzel anlattı. Biz de karşısında efendim teşekkürler, efendim sağ olun, efendim şey böyle Allah'ım Allah'ım <laughs> dışarı çıktık çok güldük ya öyle. Ama arkadaşlar hastanede kapılar size açılsın istiyorsanız efendilik efendilik böyle yani saygı, tamam mı? Saygı gösterince kapı açıyorlar. Bence haklılar. Arkadaşlar şahane pizza da yedik. Yani bu boyacılık çok güzel bir şey oldu böyle bizim için. Hakikaten çok güzel bir şey oldu. Çok şahane olmuş. Ellere sağlık vallahi.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş. Siz mutlu musunuz arkadaşlar? Ne diyorsunuz?
Biz mutluyuz.
Mükemmel oldu.
Oldu değil mi?
Oldu.
Çok çok sevdim.
Oldu oldu.
Çok içimiz ısındı.
Güzel oldu. İyi, mutluyuz biz. İyiyiz biz. Yani iyi, tamam. <laughs> Hadi görüşürüz.
Ellerinize sağlık.
<laughs> Eyvallah, hadi görüşürüz. <laughs> Eyvallah.